Evet sevgili Ekonomi Dünyası izleyenleri, şu anda Ankara Yeni Mahalle'deyiz. Bağdat Caddesi'ndeyiz. İPEKTAŞ İnşaat'a konuk olduk. Yanımızda sayın firma sahibi Ahmet İpek bulunmakta.
Ahmet İpek, Çorum Osmancık, Öbektaş köylüyüm. Ankara'da ikamet ediyorum, Balgat'ta.
Ne zamandır bu sektördesiniz ve sektöre başlangıcınız nasıl oldu?
İnşaat sektörüne on dört yaşımızda başladık. Şu anda otuz yıldır da yapsat olarak devam ediyoruz.
Nasıl başladınız on dört yaşında ve buraya, buraya nasıl geldiniz? Bir anlatabilir misiniz?
Tabii biz Çorumlu olduğumuz için yani amelecilik tarzında bir şey, küçümseme değil. Biz oradan gelerek, ben bir köylünün bir çobandır, çiftçidir, onun evladıyım ve de on dört yaşımızda gurbetçi olarak köyümüzü terk ettik. Tabii gurbetçi geldik gittik. Öyle inşaata başladık. Usta olduk. Ustadan sonra taşeron olduk. Taşeronluktan sonra da otuz yıldır müteahhitlik olarak sektöre, yapsat olarak sektöre hizmet veriyoruz.
Bugüne kadar kaç proje yaptınız, kaç daire, kaç aile ev sahibi oldu?
Yani şu ana şu ana kadar yirminin üzerinde proje yaptık. Yaklaşık sekiz yüz aileye ev sahibi yaptık. Tabii burada büyük projelere de yani otuz daireden al işte bugün dört yüz daireye kadar olan bir proje. Dikmen'de yaptık. yirmi sekiz daire iki blok, tepede tam orana bakan manzaralı. Artı Hasköy Güneş Evler'de seksen daire iki blok tarzında inşa ettik. Keçiören'e geçtik. Keçiören'de Ovacık'ta Ova Kent olarak adlandırılan Ova Kule'yi Türkiye'de sayılır projeler arasında kalitesi çok yüksek. Ve de şimdi Yeni Mahalle Bağdat Caddesi'nde dört yüz on beş bağımsız böyle olan bir projeyi yapıyoruz şu anda.
Burada projelerinizi yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Sosyal donatı alanlarınız var mıdır?
Tabii ki sosyal donatı alanlarımıza sitede yaparken sitemizi, ya çocuk oyun alanları, mescidimiz, fitness salonumuz, saunamız, içeride çocuk oyun alanlarımız, spor aletlerimiz, yani gene dışarıda fitness salonu, pardon, dışarıda şelalelerimiz, basketbol sahamız, genel spor aletlerimiz, bunlarla yani bir sitede neye ihtiyaç varsa onu karşılıyoruz.
Ee, sizi neden tercih etmeliler, size neden güvenebilirler?
Şimdi bizim kırk yedi yıllık bir tecrübe sahibine Tecrübe sahibiyiz. Oradan gelerek biz otuz yıldır da bu sektörde inşaat yapıp satıyoruz yani daireler insanlara. Bir daire alanın bir suçu yok. O insanlar mağdur etmeden onlara güzel bir hizmet vererek biz yıllardır bu şekilde iskansız bina yapmadık ve de projelerimizi gününden altı ay bir yıl önce teslim ederek ki onun için bizi de tanıdıkları için tercih ediyor. Vatandaş atıyorum bundan bir hafta önce müşterimiz geldi. Bizim projelerimizin hepsini biliyor. Ben tanıyorum. Geldim projelerine. Buraya da güvenle gelmek istiyorum dedi. Bu şekilde bizi yani Ankara'da tanınmış bir firmayız.
Kaç kişilik ekiple çalışıyorsunuz burada?
Ya şimdi bu tabii bu ekipler günlük olarak değişiyor. Burada elli kişi, yüz kişi, yüz elli kişiye kadar bu ekipler artıyor. Sisteme göre gerekiyorsa vardiya uygulaması yapıyoruz. Çünkü sözümüzü vatandaşa verdiğimiz sözü yerine getirmenin için gerekiyorsa vardiya olarak çalışıyoruz. Bu şekilde projelerimiz devam ediyoruz.
Ee, sabit ekibimiz işte mesela daha önceki projelerinizle beraber çalıştığınız mimarlarla, mühendislerle beraber sabit ekibiniz var mı?
Tabii, tabii şey, şimdi iki tane mühendisimiz var çalışan şantiyemiz bünyesinde. Tabii bizi üç tane oğlum, bunlar da, kızım var bir tane, onunla da. Biz aile şirketi olarak e, projemizi birebir takip ediyoruz ve mühendislerimizle beraber. Bir buçuk ay önce ben deprem bölgesine gittim. Özellikle görmek için oradaki neler yaşanmış, ne olmuş. E, Tabii ki hatalar var. Bu hataları azamiye indirip mühendisler, belediyeler, tabii bütün müteahhitler götürülüyor, tutuklanıyor. Belediye imza atıyor. Ben kimse müteahhit imza atmıyor projeye. Belediyeler, şey, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, e, sayın mühendisler, projeyi çizen arkadaşlarımız ve de şantiye bünyesinde çalışan mühendisler, işlerine veya demirci ustaları, kalıp ustaları, herkesin bir sorumluluğu var. Herkes bunun sorumluluğunu bilecek artık. Neden? E, can kayıplarımız bugün işte tabir edemiyoruz yani. Onun için ne kadar bir can kaybı yapacak, artı ekonomi ne kadar kaybetti. Can kaybında tabii ekonomi onun yanında şey kalır ama o da olmadan olmuyor yani. Bu kadar e, memleketimiz, insanlar her şeyini kaybettiler.
Ahmet Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben
İzleyenleri de birçok konuda aydınlattınız.